Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yine pet takası yapacağız. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Arkadaşlar günde 2 tane video atmaya karar verdim. İlk attığımızda gittik. Arkadaşlar Şimşek Pegasus satmak istiyorum. Yani şu peti bekleyin göstereceğim. Şu peti satmak istediğim için şunu satmak istediğim için Şimşek Pegasus'u bunu koyacağım. Bakalım ne verecekler. İnşallah bir şeyler alırım. Boto istiyor. Oha, neye veriyor? Gotik kedi. Evet de çok şey istiyor. Ayıcıya verilir mi? Bekle. Eymen Baba Psiko. Hadi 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 hadi. Şimşek Pegasus'um var bakın benim. Hadi ya bir şey verin bana. Şimşek Pegasus'um var. Kimse istek atmıyor. Bekle. Aha, sırlar ayıcı. Bakalım verecek mi? İsteği kabul edecek mi? En önemlisi. Kabul etti. Şimdi Şimşek Pegasus koydum. Verecek mi acaba? Sırlar ayıcığını bir deneyeceğim. Aga be varmış. Dur o zaman Vet Çiful ayıcıkı. Yaşlı dedemi koydum. Bilmiyorum yazacağım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet bakalım ne verecek. Çok heyecanlıyım. Hadi bir şey ver. Sizle birlikte ilk defa pet takası yapmak istiyorum. Trix. Ya veremem ki. Çıkacağım bundan. Evet. Şimdi. Şimşek Pegasus'umu tekrar aldım. Binelim. Evet. Work of Heritage. Ben yok. Dur şunları atmaya çalışacağım. Çok büyük bunlar. Çok seviyorum. Var ama binek yapmaya üşeniyorum. Zaten 2 tane petim var. 2 tane Joker Sadık Dost'a bunu vermeyeceğime göre. Evet arkadaşlar. Biraz uzun video olmasını istiyorum. Şunu açacağım. Aynen. Kabul etti arkadaşlar şimdi. Bakalım şeyler verecek mi?
Vah, herkesin şimşek Pegasus'u var ya. Dur, yaşlı devedemi koydum yine. Bağımlı verecek. Ya of, bari bir şey koyayım da. Köpek. Oh, hu. Adam zengin çıktı. Şaka mı? Tamam. Umut ayıcı ama bana şey lazım. Soru uzaylı blogu ne yapayım ben ya? Bende de vardı eskiden. Uf, video oyunu da yapıyorum. Neyse, bundan çıkacağım. Bu partiden. Çünkü kimse bir şey vermiyor. Evet, yeni bir partiye gideceğim şimdi. Ay, yanlış yere girdim. Çark da açmayı düşünüyorum da o sonra. Bir takas yapmak istiyorum. Buna gitmedi. Gitmedi. İnşallah şuna gider. Çok istiyorum. Gitmedi. Elif tamam. Hadi sen ona git bari ya. Kimseye gidemiyor. YouTube. Ay, yanlış kişiye gittim. O da gitmedi ki zaten. Luna. Herkesin o dünyası dolu ya. Partisi daha doğrusu. Dalin. Bana bilen Merve. Ya az önce bütün şansımı kullandım mı acaba? Yapma. Kimseye gidilmezse... Tamam, gidiyor arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Şarjım da az kalmış. Gidiyoruz. Evet. Çok dolu bir parti değil. Büyük uyku ayıcı ama birinci seviye değil. Birinci seviye. Dilim dönmüyor. Hemen istek geldi. Kabul edelim. Ne vereceksin? Oh. Kabul eder mi ki? O yazacağım. Hadi. Ver lütfen lütfen lütfen. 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 Bakalım verecek mi? Ney var mı? Evet, seni dinliyorum. İlk ayıcı bende yok ki. Bende yok. Verir mi ki? Vermiyor, tamam. Aga be. Canım sıkıldı benim.
Of hadi. Bir şeyler verin. Hemen istek geliyor. Hemen. Evet, Şimşek Pegasus'a bakalım ne verecek. Çıkacağım bundan. Şimşek Pegasus çıkarttım yine. Çok zengin birisi değilim. Onu söyleyeyim. Zaten gördünüz. Ne yapıyorum lan? Neyse. Uyku ayıcı bebek. Kusura bakmayın. Şuna yine istek atacağım. Lütfen kabul et lütfen. Hadi kabul et. Ne olacak? Ölecek misin? La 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 la. Bu kabul etmeyecek bizi. Aynen. Ne vereceksin? Sultan papağanı. Ay ejderhası. Çıkacağım bundan da. Evet. Bakalım başka neler alabiliriz. Aha. Uyku ayıcı geldi. Şey gitti. Hadi neredesin? Alabilirsem çok iyi olacak ya. Nerede? Verirse ya da alabilirsem çok iyi olacak. Umut. Bir de pet dünyasında ne yapabileceğimize bakalım. Hadi hızlıca. 26 günlük serimi almışım değil mi? Aynen. Evet, hızlıca gidiyorum. İnşallah güzel olur. Yani pet alabiliriz. Evet. Şunları mı atayım? Yok. Bunu atacağım. Kabul etmiyorlar ki kimse. Lar ki. <laughs> Ya kimse niye kabul etmiyor? Of. Hadi biri İlgam dedi diyeceğim. Ya. Hadi ya. Kimse bir şey vermiyor. Hadi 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 hadi. Kimse neden yok. Bekle. Şunu atacağım da defne takas. Ne? Aha kabul etti. Şimdi Şimşek Pegasus bende yok ki. Ay, birlik ayıcı bende yok ki. Bende yok. Yani eskiden vardı biri.
Bu arada arkadaşlar 100 aboneden sonra çekilişlere başlayabilirim. Onu da duyurayım size. Joker sadık dost. Asla. Ama devamı var mı ki? Üzgünüm. Yazacağım. Kalp koyacağım. Ve çıkacağım. Şimdi şapkası çıkartalım yine. Defne, Defne. Hadi ya, çok sıkıldım. Artık biri istek. Ya bende olan bir şarkı şey yapsalar ben bir şey yapacağım da. Neyse. Ya burası çok işlevsiz çıktı, ben gidiyorum. O da çok sıcak ya. Şimdi tekrar gireceğim. İnşallah bug olmaz. Evet, olmadı. Güzel. Her zaman bug oluyor da. Evet, şimdi. Bakalım burada ama hiçbir şey yok ki. Var mı? Bakalım, yok. Ama yine de biri belki istek atar diye bekleyelim. Hemen şarjım. Hadi ya, biri istek atsın. Hah. İstek geldi, bakalım ne verecek. Hemen koyalım. Ama vermem ki ben bunları. Üzgünüm deyip çıkacağım. Üzgünüm. Tamam, video oyunu diyen yazmayacağım. Dur ya da video oyunu. Kanalıma abone olun. Sahte diyenlere gerçekleştireceğim. Evet. Neyse. Neyse. Tamam. Şimdi. Üzgünüm diyeceğim. Hemen üzgünüm. Videoyu kanalıma abone ol. Enes oz. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol.
Teşekkürler nerede? Teşekkürler. Evet. İki kişi de abone kazandırdık. Dur, adımı yazacağım. Yani göstereceğim. Enes Oz. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Şimdi Şimşek Pegasus tekrar çıkartalım. İnşallah bir şey yapar. Şimdi Dolphy. Aa, çok istiyorum. Dolphy inşallah verir de Şimşek Pegasus'u asla vermem. Ayıcık da olabilir bak. Şarkının ikide bir bitmesi acayip gıcık ya. Oha, herkese hediye dağıtıyor. Ben de mi istesem? Dur, ben de isteyeceğim. Gerek bilsin. Al. Bu işte. Dur. Şunu şimşek çıkartacağım. Ama bu bende 18 tane falan var. Çok şey. Neyse. Neyse, teşekkürler. Ama yani bu hediye sayılmaz ki ya. Ben ona hediye vermiş gibi oldum. Of. Çok şey oldu ya. Garip oldu. Neyse. Şimdi içeri. Bekle. Videoyu yazdım. Sahte diyenlerin yani ne diyeyim. Dur, kanalın adını da göstereyim. Neyse. Video oyunu kanalıma abone ol. Video oyunu. Hadi kanalıma abone ol. Video. Dur. Böyle şimdi video oyunu kanalıma abone olun. Neyse. White Lady'yi çıkartacağım. Ne oluyor? Neyse, ben bu part şeyden de çıkacağım yerden.
Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuzu da bitirelim. Yarın görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.